Tartışmalar olur, her ilişkide olur. Bazen sesler yükselir, kalpler kırılır ama bir şeyi unutma. Tartışma sonrasında ilk özür dileyen kişi suçlu olduğu için değil, sana değer verdiği için özür diler. Bunu herkes yapamaz. Egosunu yenen insanlar yapar bunu. Çünkü onlar haklı olmanın değil, kalbin kırılmamasının daha önemli olduğunu bilir. Ve sana sürekli mesaj atan o kişiyi düşün. Ne yapıyor acaba diye merak eden, günde 10 kez nasılsın diyen. Bunu yapacak başka işi olmadığından değil, sadece sana gerçekten değer verdiği için yapar. Ama biz bazen bu insanları görmezden geliriz. Onların ilgisini hafife alırız. Sürekli yazıyor deriz ama aslında içten içe o mesajları bekleriz. Zaman geçer ve bir gün gelir, o mesajlar kesilir, o özürler gelmez olur. Çünkü herkes bir şekilde uzaklaşır. Hayat, sevdiğimiz insanlarla bizi farklı yönlere savurur. İşte o gün gelmeden, hala konuşabiliyorken, hala sarılabiliyorken, kıymetini bil o insanların. Çünkü sevgi geç kaldığında değil, vaktindeyken anlamlıdır. Sadece görmek isteyen gözler için her şey ortadadır. Geç olmadan fark et.